Ubud'dan doğuya doğru yaklaşık 35 kilometrelik bir yol uzanıyor. Araba ya da motorla 1-1,5 saat kadar süren bu yolculuk boyunca ada yavaş yavaş sessizleşiyor. İlk yarım saat boyunca pirinç tarlaları eşlik ediyor insana. Ardından orman başlıyor. Hava değişiyor. Kuş sesleri bile farklılaşıyor. Ve sonra Sidemen Vadisi'nin içinden geçerken kayaların arasına gizlenmiş o küçük yeri buluyorsunuz. Gembleng Şelalesi. Burası büyük şelalelerin arasında kaybolmuş gibi görünse de ama kendine özgü bir sessizliğe sahip etkileyici bir yerdir. Şelale birkaç basamaktan oluşuyor. Her basamakta su farklı bir duyguyla akıyor. Ama en üstteki doğal kaya havuzu bütün duyguların buluştuğu yer. Sadece su burada dinlenmiyor. Atmosferiyle insanları da dinlendiriyor. Havuz derin değil, diz hizasını geçmez. Suyu serin ama yumuşaktır. Güneş vurdukça rengi yeşilden maviye dönen ışıltılı bir yapıya sahiptir. Yüzmek için geniş bir alan olmasa da suyun küçük oyuklarında oturabilir, dinlenilebilir. Taşların sıcak yüzeyine ellerini koyup suyun akışını hissedebilirsin. Bazen insanlar sessizce suya girer. Sadece birbirlerine bakar. Burada kelime gerekmez. Çünkü doğa onlar adına şiirler söyler. Şelalenin sesi burada ağırlaşır. Yukarıda su akarken aşağıda insanlar huzur biriktirir. Havuzun kenarında oturup aşağıya baktığında Sidemen Vadisi'nin pirinç tarlaları sisin içinde kaybolur. Uzakta köylerden dumanlar yükselir. Zaman burada su gibi akar. Fark etmeden geçer zaman ama iz bırakır. Gembleng, Bali'nin kalabalık yüzünden uzakta, suyla insanın birbirine dokunduğu yerdir.